Girişim Benim programının değerli izleyicileri, yeni yayın döneminin yeni bir programında tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün size ülkemiz ve Avrupa Birliği'ndeki istihdam ve girişimcilik politikaları konusunda bilgi aktarmak üzere bir konuğumuz var. Birazdan Keti hocamız size tanıtacak. Bugün çünkü Hulusi'nin bir mazereti var. İzmir dışında olduğu için Hulusi programımıza katılamadı. Bu programımızda size aktaracağımız bilgilerle esasında uygulanan politikalar çerçevesinde girişimciliğin ülkemizde geleceğiyle ilgili temel sac ayaklarını, temel köşe noktalarını ortaya koyacağız. Keti, bize hem programımızın sosyal medya araçlarını hem de konumuzu tanıtır mısın?
Hı hı, tabii ki. Merhabalar. Bize girişimbenim@mail.ege.edu.tr'dan ya da Facebook'tan Girişim Benim sayfasından ya da @girişimbenim Twitter adresinden ulaşabilirsiniz. Bugünkü konuğumuz Yardımcı Doçent Doktor Ayselin Yıldız. Hoş geldiniz. Yaşar Üniversitesi'nde öğretim üyesi, aynı zamanda da Avrupa Birliği Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü. İsterseniz önce kendinizi tanıtırsanız daha sonra sohbetimize başlayalım.
Tabii. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Bahsettiğiniz gibi Yaşar Üniversitesi'nde benim alanım Uluslararası İlişkiler Bölümü. Uluslararası İlişkiler Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Ayrıca üniversitemizin Avrupa Birliği fonlarıyla desteklenen projelerini yürütmek üzere AB merkezini 2005'ten bu yana yürütüyorum. Merkezimizde daha çok aslında program konumuzla da ilgili olarak gençlere, ayrıca akademisyenlere, üniversitemizde görevli olan, bunun yanı sıra şehrimizde, İzmir'de faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları, kamu kurumları, bunlara destek veren, danışmanlık gibi destek veren, AB fonlarında neler var, neler yapabiliriz, nasıl destekler alabiliriz, bunu koordine eden bir birimiz.
Çok güzel.
Evet.
Peki bu birimin şu ana kadar yürüttüğü faaliyetler nelerdir? Böyle tamamladığınız veya hali hazırda yürüyen projeler konusunda bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii şu anda hali hazırda yürüyen yaklaşık 18 projemiz var.
Çok güzel.
Bu projelerin içinde gençleri destekleyen, sivil toplum örgütlerini destekleyen projelerden tutun da Ar-Ge ağırlıklı, işte ne bileyim enerji mühendisliğimizin yürüttüğü mesela iki büyük 7. çerçeve projemiz var AB fonuyla desteklenen. Hem ufak çaplı hem büyük çaplı birçok alana hitap eden projelerimiz mevcut. 2005'ten bu yana da yaklaşık 38 projede görev aldık. Bu projelerin hepsi üniversitemizin yürüttüğü değil, örneğin öğrencilerimizin kendi girişimleriyle yürüttükleri projeler de mevcut. Bu şekilde.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi bu tanıtımdan sonra hem üniversitenizi hem biriminizin faaliyetlerini asıl konumuza gelirsek, bugün Avrupa Birliği'nde ve Türkiye'de bağlamında girişimciliğin stratejisinin yol haritasını tartışacağız.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama ben şöyle düşünüyorum. Esasında Avrupa Birliği'nin, Avrupa Komisyonu'nun temel stratejisi esasında istihdam politikaları üzerine dayanıyor. Esasında girişimcilik stratejisinin de bu genel istihdam politikasının bir alt kırılımı, alt bacağı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
En azından yaptığım literatür araştırması sonucunda.
Evet.
Bilmiyorum doğru mu söylüyorum. Bu konuda bize biraz bilgi aktarır mısınız uzmanlık alanınız olduğu için? Avrupa Birliği'nin istihdam politikası veya yol haritası temelde nasıl?
Çok doğru bir konuya değindiniz hocam. Aynen belirttiğiniz gibi Avrupa Birliği'nin istihdam politikaları içerisinde girişimcilik özellikle son dönemde çok değeri ve önemi artan bir konu ve Avrupa Birliği'nin de çok dikkatini çeken bir konu. Özellikle bu son küresel krizden sonra biliyorsunuz bundan en çok etkilenen ülkeler genelde Avrupa ülkeleri de.
Evet.
Yaklaşık bir 25 milyon işsiz nüfustan bahsediyoruz Avrupa'da bu kriz sonrasında ve bundan da en çok etkilenen sektörler aslında KOBİ'ler. Ve KOBİ'lerde de ciddi bir işsizlik artışı var. Tabii bunun yanında hani Avrupa Birliği'nin istihdam politikası dediğimizde Avrupa'nın bir Lizbon hedefi var. Yani Lizbon hedefini çok kısaca özetlersek Lizbon stratejisini, ki sonrasında bu Avrupa'nın 2020 stratejisiyle de bütünleşen bir konudur. Burada Avrupa Birliği diyor ki biz 2020'de aslında hani 2000'de olmayı hedefliyordu ama şu anda 2020'de dünyanın bilgiye dayalı ekonomilerinden, rekabetçi ekonomilerinden biri olmayı hedefliyor. Yani bilgiye dayalı, sürdürülebilir kalkınmanın olduğu, istihdamın arttığı bir Avrupa'dan bahsediyor.
Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya ile rekabet ekseninde tahmin ediyorum.
Kesinlikle. Evet, evet, evet. Ekseninde aynen. Ve bunun içinde bir yatırım, yani bunun içinde araştırmaya, geliştirme ve girişimcilik kültürünün oluşmasına bir yatırıma dikkat çekiyor. Girişimcilik kültürü dedim çünkü Avrupa'nın en temel sorunlarından biri girişimcilik kültürünün Avrupa'da çok gelişmemiş olması. Girişimcilik kültürü dediğimizde Amerika dediniz hocam. Mesela Amerika ile kıyasladığınızda bir deyim var Amerikalıların dediği, işte başarısız oldunuz mu, yani iflas başarıyı öğrenmenin bir yoludur diyor.
Evet.
Yani risk almak Amerikan kültüründe tüm eğitiminde verilen bir, yani eğitimin de bir parçası. Ama Avrupa'da böyle değil. Avrupa evet daha tutucu, hem piyasaları açısından hem de şöyle söyleyeyim, hani sosyal devlet olgusunun çok farklı olmasından kaynaklanan bir Avrupa vatandaşında böyle çok girişimcilik çok yerleşik bir kültür değil.
Tutucu bu konuda.
Hatta bununla ilgili birkaç şeyden yapılan anketten de örnekler sunmak istiyorum ilerleyen dakikalarda.
Buyurun.
Bunu gören Avrupa Birliği politikalarında girişimciliği daha destekleyen bir aksiyon planı oluşturdu. Örneğin 2013'te yayınladığı bir aksiyon planı var ve diyor ki 3 alanda bizim temel sorunumuz var. Bir, eğitimimizde girişimciliği teşvik etmiyoruz. Dolayısıyla bizim kendi müfredatlarımızda yani bir Avrupa vatandaşı hayal ediyor burada. Hani girişimcilik özellikleri güçlendirilmiş bir eğitim sistemi oluşturmamız gerekiyor diyor ve
Sanıyorum bu eğitim sisteminde ilk öğretimden başlayan bir altyapı.
aynen böyle eğitimde özellikle hayat boyu öğrenme kapsamında örneğin Avrupa vatandaşına 8 yetkinlikten bahsediyor. Bu 8 yetkinlik işte bunun bir takım bazıları ana dilde iyi iletişim yeteneği olan, ikinci bir dili iyi konuşan, işte dijital yetkinlikleri olan ve bunlardan biri de girişimcilik duygusu, yani girişimcilik yapısı olan diyeyim bir vatandaş diyor. Bu 8 yetkinlikten biri de girişimcilik. Dolayısıyla girişimciliği müfredatlara, eğitime bir araç olarak, yani çok en baştan başlayacak şekilde bu kültürün oluşmasında bir eğitimi aracı olarak hani girişimciliği desteklemek için bir politikası var. İkinci bacağında girişimciler için diyor ortamda bir takım sorunlar var. Yani girişimcilik ortamını yaratamıyoruz Avrupa'da.
Ekosistemini kuramıyor.
Ekosistemi kurabilmek. Çok teşekkürler. Yani diyor ki örneğin kredi mekanizmalarını güçlendirebiliriz. İşte startuplar örneğin 5. senede kritik bir döngüden geçerler. Hani burada onlara daha destek olmalıyız. İflas eden girişimleri yeniden kurabilmek veya devredebilmek veya dönüştürebilmek. Yani bu konularda daha destek mekanizmalarını canlandırmalıyız diyor. Üçüncüsü de girişimcilik kültürü. Bunun için de diyor hani kadınları, özellikle yaşlı nüfusu, çünkü Avrupa'nın biliyorsunuz yani en temel sorunlarından biri de yaşlanıyor olması.
Yaşlanıyor olması.
Yani %40'ı Avrupa'nın 50 yaş üstü.
Bu tabii sosyal güvenlik sistemini de tabii olumsuz etkileyen bir.
Çok ciddi bir rakam. Evet, yani bu demografik tehlike aslında Avrupa'nın geleceğinde, yani bu sosyal devlet anlayışını, işte ne bileyim, emeklilik sistemleri olsun, sağlık reformu olsun, bunları çok tetikleyen, etkileyen önemli faktörler. Bu kişilerin örneğin diyor 50 yaş üstü olan nüfusun da tecrübe aktarımını girişimcilik sektörüne yansıtabiliriz diyor. Yani bu üç alanda geliştirdiği bir aksiyon planı var Avrupa'nın. Bu Lizbon ve Avrupa'nın 2020 hedefleriyle uyumlu. Yani girişimcilik konusu Avrupa'da da geride gelen bir konu aslında.
Ben bu noktayı zaten özellikle vurgulamak istiyorum. Esasında birazdan da ülkemizdeki duruma geleceğiz. Onu da biraz yine siz bu uyum programı çerçevesinde Türkiye'nin Avrupa Birliği stratejisine katkısı veya bu çerçevede yapılanları tartışacağız ama şöyle bir şey de var zaten benim esas belki de vurgulamak istediğim konu şu.
Evet. Hı hı.
Esasında girişimcilik daha büyük bir paketin bir alt parçası.
Evet.
Çünkü genellikle ben Türkiye'de şu handikapın olduğunu görüyorum. Yani sadece girişimciliğin motive edilmesine odaklanıp esasında bu ekosistemin diğer gereklerini, işte eğitimden bahsettiniz.
Hı hı.
Veya işte sermaye altyapısından bahsettiniz.
Evet.
Bunları kurmadığınız sürece yürütülecek olan girişimcilikle ilgili faaliyetlerin, desteklerin ve projelerin esasında çok başarılı olamayacağına inanıyorum.
Evet.
Çünkü girişimcilik esasında uygun ve olgun ortamın oluşması koşullarında, yani o koşullar oluştuğunda ortaya çıkacak bir şey diye düşünüyorum.
Evet.
Siz de bunu Avrupa Birliği stratejisi çerçevesinde biraz vurguladınız.
Evet.
Yani daha büyük bir sistemin alt parçası şeklinde ele alınıyor Avrupa Birliği'nde.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle. Zaten hani bu özellikle istihdam hedefleri altında bakıldığında, ama hani kültürü oluşturmak hakikaten çok kısa dönemde olan bir şey değil. Türkiye'de de bununla ilgili son dönemde belki çok fazla duyuyoruz. Artık girişimcilik hibeleri var, destekler var. Hani Türkiye'de de girişimciliği destekleyelim ki baktığımız zaman hani Türk halkı biraz daha aslında Avrupalıya göre daha risk alır. Yani fikir var ama tabii hani bu fikri aksiyona dökmek, bunu sağlıklı bir girişimcilik alanına dökmek, daha da ötesi bence değer yaratan bir şey üretmek. Çünkü girişimci dediğimiz hani bazen toplumda şöyle karşılanıyor, işte girişimci dediğiniz kısa yoldan zengin olurum. Hani ilk ben düşündüm, ilk benim aklıma geldi, bir şey yaptım değil. Yani bunu daha bir profesyonel bakmak ve bir değer üretmek, bir değere dönüştürmek konusunda hani bu kültürü oluşturmak bence zaman alan bir şey. Aslında bu hemen oluşacak bir şey değil ama eğitim bunun bahsettiğiniz gibi bence en önemli bacaklarından biri. Ama Türkiye'de de şimdi mesela üniversitelerde çok daha fazla görüyoruz girişimcilik dersleri. Şu program bile yani bunu aslında çok destekleyen hani Girişim Benim programı, girişimcilikle ilgili yönlendirme, STK'ların sayısı çok artıyor bu konuyla ilgili ciddi danışmanlıklar veriyorlar. Bu alanda yine iş dünyası bence çok destekliyor, hani sponsorluklar aracılığıyla özellikle gençlerin fikirlerini nasıl daha sağlam projelere dönüştürebilirler, mentorluklar vasıtasıyla.
Mentorluklar vasıtasıyla.
Bir de son dönemde dikkatimizi çeken kamunun bu alanda ciddi destekleri var. Yani onlara da biraz belki değinebiliriz.
Şimdi aslında onu soracaktım ben de size.
Evet.
Mesela AB ülkeleriyle Türkiye'de girişimcilere sağlanan destekler nasıl? Yani farklı mı? Ne yönde benzerlikler ya da farklılıklar var?
Aslında birbirinden çok kopuk değil. Mesela Avrupa Birliği'nin fonlarına baktığımızda son dönemde bir kere özellikle Ar-Ge ağırlıklı çalışmaları, araştırma ağırlıklı çalışmaları bütçesinde Avrupa Birliği'nin daha yeni dönem bütçesinde 2014-2020 bütçesinde arttırdığını görüyoruz. Yani arttırmayı hedefliyor.
Şöyle ki hocamın dediği gibi Amerika ve Japonya'nın çok gerisindeydi. 1.3 civarında toplam bütçesi, yani toplam gayri safi milli hasılasının AB'nin 1.3'ü ki bu 2.7 Amerika'da.
Ben orada tabii Japonya derken şu tespiti yapmak istiyorum. Sözünüzü kestim ama yani Japonya ve arka bahçesi.
Estağfurullah.
Esasında Japonya tek başına değil esasında, yani tüm Uzak Doğu Asya anlamında bunu değerlendirmek lazım.
Japonya ve arka bahçesi tabii bölge. Tabii. Tabii.
Kore'siyle, Singapur'uyla ve diğer ülkelerle ne anlamda söylüyorum?
Evet.
Japonya lider evet ama bir de bir arka bahçesi var orada tabii. Onu bir bütün bakmak.
Kesinlikle tabii.
Sözünüzü kestim yani spesifik Japonya dedim ama esasında onu böyle de bir ekosistem içinde değerlendirmek lazım.
Çok doğru, çok doğru hocam. Ama tabii Avrupa hani bu Lizbon hedefinde koyduğu işte bilgi toplumu olarak ekonomide rekabetçi, güçlü, dünyada söz sahibi bir rol üstlenmek istiyor. Ama bunun için de tabii bu alana ciddi bir kaynak ayırması gerekiyor. Notlarımı kontrol etmek istiyorum yanlış bir bilgi vermemek için.
Tabii tabii buyurun.
Ama bu bütçeyle ilgili özellikle son dönemde mesela 2007-2013 kapanan bütçe dönemi, burada AB'nin eğitime ayırdığı yaklaşık 72 milyon euro, araştırma ve yenilik buna ayırdığı bütçe ise 60 milyon euro ve bunu 2014-2020 yeni bütçe döneminde %45 civarında arttırmayı düşünüyor. Yani bu ciddi bir aslında bu alanda ne kadar hani önem verdiğini, evet bunu ne kadar bir öncelik yaptığını da gösteren bir unsur.
Atak olduklarını.
Türkiye'de de Türkiye'ye baktığımızda da biz de çok fazla kamuda aslında duyuyoruz bu girişimciliğe destek programlarını. Örneğin KOSGEB'in özellikle KOBİ'lere yönelik girişimcilik destek programının çok başarılı olduğunu duyuyoruz. Sonuçları tabii bunlar çok yeni şeyler, sonuçlarını, meyvelerini daha ilerleyen dönemde daha iyi göreceğimizi düşünüyorum. Ama onun haricinde örneğin TÜBİTAK, hani eskiden daha fazla böyle araştırmaya ağırlık verirken TÜBİTAK'ın biraz daha girişimcilik tarafını güçlendiren yeni programlar açtığını görüyoruz. Örneğin bu 1512 girişimcilik aşamalı destek programı. Mesela nitelikli girişimciliği özendiren bir program.
Evet.
Bunun haricinde Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın gene girişimciliği, tekno girişim sermayesi desteği programı mevcut. Ve Kalkınma Bakanlığı'nın ayrıca bu bölgesel kalkınma ajanslarının da yine öncelik alanlarından biri girişimcilik. Yani son dönemde Türkiye'de artan bir destek mekanizmasının işlediğini görüyoruz.
Buna paralel olarak esas tabii Ar-Ge çalışmalarına ayrılan gerek kamuda gerek özel sektörü motive edici uygulamalarla bir takım artışlar da var.
Evet. Evet.
Ar-Ge için, araştırma geliştirme için harcanan paralarda veya harcanan fonlarda. Ama şu tespiti de yapsak mı acaba diye düşünmeden edemiyorum.
Tabii.
Bir taraftan evet teknolojiyi geliştirmek için Bir takım destekler, Ar-Ge destekleri, ana strateji Avrupa Birliği için söylüyorum, var.
Hı hı.
Bir taraftan işte bu yol haritası ama yani benim kişisel görüşüm, bu tamamen kişisel görüşümdür. Hiçbir kaynağa dayanmaz.
Evet.
Kendi fikrimi söylüyorum. Biraz da Avrupa Birliği'ndeki bu süreçler bürokrasi ürkütücü mü acaba? Yani kastım şudur, Amerika Birleşik Devletleri veya Japonya, Uzak Doğu'daki bazı ülkelerde bu işler biraz daha ne bileyim girişimcinin çok bıkmayacağı, kolaylaştırıcılarla yürütülürken acaba çok ağır bir mevzuat da var mı diye. Çünkü biz birkaç kere fakülte olarak böyle bir projeye <laughs> yazma girişiminde bulunduk.
Korkup kaçtınız mı sonra? <laughs>
Kaçmadık, yazdık ama yani acaba o enerjiyle daha fazla verimli çalışabilir miydik diye de aklımızdan geçmedi değil.
Evet.
Bunu tamamen sizin uzmanlık alanınız itibariyle soruyorum. Yani bizler işletme hocalarıyız.
Evet.
Özel sektöre baktığınız zaman yani özel sektör de bıkıyor gibi geliyor bana bir süre sonra. Bu sadece Avrupa Birliği, Türkiye'deki mevzuatta biraz ağırlık var. Yani biraz daha kolaylaştırıcı, biraz daha pratik, biraz daha ne bileyim girişimciye veya fikri olana güvene dayanan bir bürokrasi olsa acaba veya mevzuat olsa.
Evet. Yani çok katılıyorum hocam. Yani ben 12 senedir bu işin içindeyim, bu proje için içindeyim. Yani 12 senedir hiçbir zaman hiç kimseden ya ne kadar da kolaymış bu Avrupa Birliği projelerinin hiçbir bürokrasisi yokmuş diye bir dönüt almadım. Ancak şöyle söyleyeyim, bu Avrupa Birliği hani 3 sorun olarak tespit etmişti demiştik ya, bir tanesi de girişimciler için uygun ortamı yaratamama. Onun alt başlıklarından biri de Avrupa bürokrasisi. Orada kendini eleştiriyor zaten. Yani Avrupa'daki bu bürokrasiyi kolaylaştırmak. İşte şimdi Avrupa'nın destek programlarından, yeni destek programlarından biri mesela Horizon 2020. Örneğin bunun altında çok büyük bütçeli destek programları var ama belirttiğiniz gibi maalesef o mekanizmalar çok kolay işleyen, özellikle bu evrak yükü teknik açıdan çok kolay mekanizmalar değil. Ama örneğin bizim üniversitemizde bizim gibi birimler, yani bizler oturup proje yazan birimler değiliz. Yani projeyi üreten birimler değiliz.
Yol gösterici.
Bizler yol gösterici ve yani hocalarımız akademik anlamda projeyi oluşturuyor. Biz onlara bu mekanizmaların teknik boyutunda destek veren ara birimleriz. Yani bu birimlerin Türkiye'de güçlendirilmesi ve hatta bize çok biraz şu anda uzak ama danışmanlık mekanizmalarının biraz daha profesyonel şekilde yerleşik olması bu işleri kolaylaştırır diye düşünüyorum.
Tamamen katılıyorum. Ben şöyle bir soru soracağım ama samimiyetime verin.
Tabii.
Yani kaç kişi çalışıyorsunuz ofisinizde?
Tabii tabii. Biz 5 uzman çalışıyoruz ama inanın çok yeterli olmuyor 5 uzman.
Sizin ölçeğinizdeki bir üniversite için 5 uzmanla birlikte çalışıyor olmanız esasında çok iyi.
Evet.
Çünkü bazen devlet üniversitelerinde daha az personel esasında bu süreçlerin çalışması gibi bir durum oluyor.
Evet. Çok haklısınız.
Bu da şunu demek istiyorum. Hocalar Ben de bir hoca olduğum için söylüyorum.
Tabii.
Hocalar bir proje konusunda, bir araştırma projesi konusunda çalışmaya isteklidirler.
Evet.
Ama bilmedikleri bir alanda, uzmanlığı olmadıkları bir alanda biraz da böyle el yordamıyla bir yol haritası bulmaya çalıştıklarında biraz bu ürkütücü olabilir. Ki biz işletme hocalar için bu daha az ürkütücüdür. Çünkü bizler biraz daha dışa dönüyüzdür. Ama daha çok laboratuvar ortamında çalışan, daha çok temel bilimler alanında çalışan öğretim üyeleri için bu süreçlerin dediğiniz gibi daha geniş kadrolarla daha yol gösterici ve danışmanlık boyutuna varan ve esas da bunu da tabii tamamen üniversitenin sosyal sorumluluk kimliği dahilinde yapılması gereken süreçler halinde işlemesi gerekir.
Evet. Evet. Tam buna değinecektim hocam.
Çünkü ben de biliyorum ki esasında bu işi de danışman olarak soyulmuş bir de üniversiteler dışında ciddi bir ekosistem var.
Evet. Evet. Ama tabii o ekosistemi, pardon çok özür dilerim, buyurun hocam.
Burada da yani o süreçlerin üniversiteler tarafından bu oyunun üniversitelerin kurgulamasının esasında biraz daha rasyonel olduğunu düşünüyorum.
Hocam çok güzel yani bir konuya değindiniz. Yani bu danışmanlık sistemi maalesef hani burada biraz seçici olmamız gerekiyor. Yani o mekanizmaların profesyonel bir şekilde işleyebilmesi için üniversitelerin biraz o alanlara el atmasında fayda var diye düşünüyorum. Ama mesela bizim kurumumuz özellikle bu sosyal sorumluluk bilinci konusunda hani Yaşar Üniversitesi'nin ayrı bir stratejisi var. Kurumsal stratejiler bu anlamda çok önemli. Örneğin bizim öğrencilerimiz mezun olana kadar zorunlu oldukları bir kredilik bir sosyal sorumluluk projesini yürütmek zorundalar. Bunun haricinde hani üniversite uluslararasılaşmaya önem veren bir üniversite ve diyor ki o zaman işte bu fon kaynakları Avrupa Birliği'nden gelen veya başka uluslararası kuruluşlardan gelen bizim için önemli. Yani bunları biz nasıl aktive edebiliriz? Ara birimler, danışmanlık birimlerini kendi içimizde kurarak. O yüzden hani buraya bir uzman desteği, çünkü bu işlerde hakikaten hani buna biraz yatırım yaparsanız meyveleri daha bence fazla oluyor. Yani verimli oluyor ya da sonuçlar verimli oluyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Şimdi çok kısa bir örnek vereyim hocam. Yani hocamız enerji mühendisliği alanında çok top bir hoca, çok bilinen böyle çok güzel çalışmaları var. Ama bu yani hocamız projeyi formüle eder. Der ki alanda şöyle bir açık var. Biz bunu böyle yapalım, katkısı bu olur. Ama şimdi ben hocaya dediğimde bunu inanın sisteme yüklemesi o projeyi, yani hocanın bir saatini alacak. Şifreni al, oraya yükle, B formunu yükle, C formunu yükle. Yani bunlar insanları caydırıyor.
Caydırıyor.
Evet.
Hoca diyor ki ben bu projeyi yapacağımı bir daha önemli, yani yazarım, çizerim ben, hani alana katkım böyle olsun.
Hı hı.
O yüzden bu mekanizmalarda biraz daha destek birimlerini güçlendirmenin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Girişimcilik alanına da dönersek hocam, sivil toplum örgütleri bu konuda Türkiye'de güzel bir destek mekanizması olarak çıkıyor.
Evet.
Belki başka programlarınızda da değiniyorsunuzdur. Bu özellikle melek
Yatırımcılar.
Hı hı.
yatırımcılar olsun,
Yatırımcılar.
Melek yatırımcıları davet ediyoruz.
Endeavor sanırım.
Hulusi de bir melek yatırımcı olarak zaten programa partneri.
Ha işte yani evet, yani bu kişiler, bu mentorlar hakikaten alanda ben çok değerli, çok kıymetli olduklarını düşünüyorum. En azından Türkiye'deki hani bir projem var, bir fikrim geldi, bir fikrim var Bunu aslında nasıl aksiyona dönüştürebilir, sağlıklı, verimli sonuçlara ulaştırabilir? Bu mentorlar, danışman mekanizmaları arada çok önemli diye düşünüyorum. Evet.
Son olarak olmazsa, çünkü vaktimiz de sanırım daralıyor.
Evet.
AB pazarına girmek isteyen bir girişimci, bir genç neler yapması gerekiyor ya da bu girişimcilere sizin nasıl öneriniz olur? Nasıl bir yol izlemeli Avrupa Birliği pazarında bir şey yapabilmek için, büyümek için?
Hani şimdi
Belki gerçekten de bir girişim faaliyetinde Türkiye'de bulundu ama Avrupa Birliği pazarına nasıl girecek?
evet.
Nasıl bir yol gösterirsiniz?
Tabii hani benim çok uzmanlık alanım tam olarak girişimcilik değil ama hani Avrupa Birliği pazarına girmek, şöyle söyleyeyim, tabii bir takım kısıtları olan da bir şey. Yani Avrupa Birliği'nde aslında biliyorsunuz biz de Gümrük Birliği'nin bir parçasıyız ama maalesef emek ve sermayenin serbestliği konusunda bir takım kısıtlar var. Bunlardan önemlisi vize kısıtı. Bununla ilgili de son dönemde yeni çalışmalar yapılıyor ama bu kısıtları hani gözümüzde çok da büyütmemek lazım diye düşünüyorum. Benim önerim girişimcilere aslında çok tek başlarına değil ama bazı ortaklıklarla ve bazı networklere, ağlara katılarak önce bu piyasaları tanımaları, ihtiyaçları görmeleri. Türkiye'nin mutlaka ki o piyasalardan farklı olan güçlü yanları vardır. Mesela ne bileyim Avrupa işte enerji alanında, enerji konusunda mesela bağımlı, dışarıya bağımlı, ham maddede dışarıya bağımlı. Türkiye'nin güçlü olabileceği o bir takım alanlar var. Yani bu alanları doğru tespit edip yani o okyanusta bir anda tek başına yüzmek yerine belli networklerle, ki o projelere katılmak zaten mutlaka ki ortaklıkları gerektiriyor. Yani o projeleri hadi ben alayım, ben koordine edeyim değil ama ilk tecrübelerini bazı projelere ortak olarak girerek, partner olarak girerek değerlendirmeleri bence daha sağlıklı bir yol haritası.
Partner olarak, ortak olarak öğrenme sürecini kolaylaştırıcı bir şey.
Kesinlikle evet, yani oradaki bürokrasi olsun, piyasanın şartları olsun, hani bunları görüp gözlemleyerek zaman içerisinde öğrenmek daha doğru, sağlıklı adımlar attırır diye düşünüyorum. Gençler için de hani buna yönelik bir takım fırsatlar var. Aslında çok çok büyük destekler gibi görünmese de ne bileyim 10 bin Euro'dan 50 bin Euro'ya kadar yani Ulusal Ajans'ın gençlere gençlik programı altında bir takım destekleri var. Mesela burada herhangi bir kuruluşa üye olmanız da gerekmiyor. 4 genç bir araya geliyorsunuz. Bir oluşum, 4 genç bir oluşum, bir grup. Gençlik girişimleri diye örneğin bir alt eylem programı var. Burada istediğiniz konuda yapmak istediğiniz her şey olabilir. Çok geniş bir yelpazesi var. Avrupa'da sizin yaşıtlarınız, sizinle aynı gençlerle bir araya gelerek Bu projeleri yürütebiliyorsunuz. Ve genç kavramı da 15 ile 30 yaş arası. Yani o da yine geniş bir
Geniş bir alan.
perspektifi var. Örneğin bu programlar aracılığıyla gençler gidip oradaki neler yapılıyor bunu görebilirler. O alanda ne türlü çalışmalar var, neler eksik ya da bir araya gelip işte bir takım kültürel faaliyetleri yürütmek. Bunların hepsini ben girişimciliğin önemli alt değerleri, katkıları olarak görüyorum. Evet.
Bu çerçevede tabii bizim ülkemizde, yani Türkiye'de de gençlerin ve özellikle kadınların iş hayatına katılımını teşvik edici bir takım teşvikler var.
Hı hı. Evet.
Biraz da ondan bahsedebilirseniz.
Yani kadınların, evet, özellikle dezavantajlı grupların, işte kadınlar bir tek Türkiye'de değil Avrupa'da da yani bu önemli hedef gruplardan biri. Göçmenler bir diğer grupta. Yani mesela göçmenlerin işte OECD raporlarına falan baktığımızda göçmenlerin aslında çok daha girişimci ruhlu olduklarını görüyoruz. Mesela Avrupa'nın da bir göçmen nüfusu var. Türkiye'de şu anda tartışılır bir konu ama hani bir takım hedef grupları bu süreçlere dahil etmek girişimcilikte yine amaçlardan biri.
Evet.
Kadınlar, gençler, dezavantajlı gruplar, engelli kişiler ve dediğim gibi göçmen gruplarda yine özellikle Avrupa'nın dikkat çektiği önemli gruplardan biri. Onunla ilgili de bir verim vardı aslında. Evet, Avrupa nüfusunun %52'si örneğin kadın. Ancak kendi işini kuranların sadece 1/3'ü. Yani hani bu rakamlar Avrupa için böyle hani bunları bizim biraz daha bu süreçlere dahil etmemiz gerekiyor deyip işte ne bileyim doğum izinleri fazla olsun, hani daha kolaylık sağlayalım kadınlara gibi bir takım istihdam politikalarıyla ilintili stratejiler de geliştirdiğini görüyoruz. Ama Avrupa hakikaten bu konuda süremiz de az kalmış ama hani çok genel toparlamam gerekirse mesela %58'i yapılan bir Eurobarometer anketi %58'i kendi patronu olmaktansa işçi olarak çalışmak istiyor. Yani çok girişimci bir kültür, bir ruh yok. En önemli çekinceleri %43'ünün iflas etmek.
Hmm.
Mesela bir diğer ilgimi çeken konu, örneğin bir yerden size miras kalsa ne yaparsınız dediğinde sadece %17'si kendi işimi kurarım demiş. Ama Türkiye'de sorsanız hemen herkes hani hemen bir iş kurarım, bir iş fikrim var der. %33'ü ev alırım demiş mesela. Yani hani Avrupa'daki bu evet öncelikler yani biraz daha o kültürün, hani o sosyal devletin yetiştirdiği vatandaşın beklentisi ve aldığı kültür biraz daha farklı, çok risk alır bir toplum değil.
Öncelikleri farklı.
Bunu güçlendirmeye çalışan bir Avrupa var. Bu anlamda Türkiye çok şey katabilir diye düşünüyorum
Aynı fikirdeyim ama tabii burada da belki de bir akademisyen olarak şu tespiti yapmak doğru mu olur?
Avrupa'ya.
Yani hepimiz için söylüyorum bunu.
Evet.
Tabii ki bu göçmen politikası Avrupa Birliği'nin Bir takım fırsatlar sunuyor ama hangi göçmen profiline sunuyor? Tabii ki nitelikli göçmen profiline sunuyor. Çünkü Avrupa Birliği'nin ben artık niteliksiz göçmen
Evet. Kapalı.
için talepkar olduğu kanaatte değilim. Zaten bütün şeylerde onu gösteriyor. İtalya'da en son bu gemiyle biliyorsunuz.
Yani hocam benim uzmanlık alanım göç. Şimdi siz öyle bir konuya geldiniz ki <laughs> bunun için ayrı bir program <laughs> gerekecek.
Evet. Onu da ayrıca tartışırız.
Evet.
Dolayısıyla nitelikli iş gücü, yani göçmenlik konusunda da, yani göçmen statüsü ve işte oturma hakkı, çalışma hakkı vesaire gibi konularda da nitelikli insan kaynağına bu hakları verme konusunda bir eğilim olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Tabii bunu yetişmiş insan kaynağımızın dışarı göç etmesini teşvik etmek adına da söylemiyorum.
Ama söylemiyorsunuz. Evet.
Ama bir sinerji yaratmak gerekiyorsa, dediğiniz gibi ortaklıklar kurulacaksa da bunun eğitimden geçtiğini vurgulamak gerektiği düşüncesindeyim.
Evet.
Biz programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Katılıyorum aynen. Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz
Çok keyifli bir
Zaman çok hızlı
katıldığınız için.
sohbet oldu.
geçti. Dediğiniz gibi tüm konulara değinme fırsatımız olmadı.
Evet.
Bir başka programda inşallah daha derinlemesine diğer konularda ele alırız.
Teşekkürler.
Girişim Benim programın değerli izleyicileri, bu bir programın da sonuna geldik. Umarım bu programdaki aktardığımız bilgiler size gerek Avrupa Birliği'nin gerekse ülkemizin girişimcilikle ilgili, istihdamla ilgili geleceğe yönelik stratejileri konusunda bir bilgi aktarmıştır. Ve sizler de kendi bireysel hedeflerinizi bu stratejilere uygun olarak geliştirirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.